Selam arkadaşlar. Ee, Ben tanıyorsunuz Nihat. Bu arada arkadaşlar sizlerle beraber e, e, Brookhaven'daki elektrik yeri var ya, oranın kapısı nasıl açılır ve onun içindeki şifre nedir, sizlerle onu deneyeceğiz. Şimdi Brookhaven'a girmekle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, size şöyle size söyleyeceğim nerelere gideceksiniz, nerede kartı bulacaksınız diye. Yani ben size söyleyeceğim. Şimdi başlıyoruz. Evet. Açılsın bir tane oyunumuz. Açıldı. Tamam. Ee, a- ım, İlk önce arkadaşlar polis yerine geliyoruz. Polis yerine geliyoruz ilk önce. Ve şurada bu hapishane yeri var ya. Şuranın kapısını açıyoruz. Evet. Şimdi şu gizli yer var ya. Bir dakika giremedim. He. Şimdi şu duvarlarda gezineceğiz, bir yer bulacağız. Bilmiyorum. Bir yerlerde ama. Bir saniye bakayım. Buralarda bir yerde olması lazım ama. Ha, buldum. Buldum arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Ve geldik. Burada bir tane o duvardan ıı, dışın dış tarafından yürüyünce böyle bir yerde karşılaşacaksınız. Dümdüz yürüyünce. Şimdi arkadaşlar burada bir tane arkasında kart olmalı. Ama o karta ulaşmak için ilk önce boyumuzu kısaltmaz, kısaltmak lazım. yetmiş beş bence yetmiş bu kadar boyda tutabiliriz diye düşünüyorum. Ee, tutabiliyoruz mu? Evet evet tutabiliyoruz. Biraz da küçültsem. Bu kadar yeter bence. Tam küçük olduk. Minik boyda olduk, tamam. Ya geliyor da tutamıyorum. Bir dakika. Bir dakika tutamıyorum. Aha tuttum. Yemin ederim tuttum. Buna baksanıza. Boyumuzu büyütelim. Evet arkadaşlar, kartımızı tuttuk. Kartımız burada. Şimdi bu elektrik yerinin şu an kartı. Şimdi gidiyoruz. Nerede? Çıkış buralarda bir yerde olması lazım. Evet şurada. Şimdi tamam. Çık şuradan. Şimdi gitmeliyiz elektrik yerine. Şöyle ben ıı, gidelim çabuk.
Arkadaşlar buradan ben gidebiliyorum. Yani biraz tez olsun diye. Ee, sizi bekletmeyelim diye yani. Çabuk çabuk. Şöyle bir tane gemi aldım. Nasıl? Heh. Otur şuraya, gittik. Şimdi arkadaşlar şimdi söyleyeceğiniz ki neden buradan şey yapıyorsunuz? Çünkü arkadaşlar ıı, yani bu adalı evde ıı, elektrik yeri yakın yani, ona göre de buradan hep, hep şey yap böyle gitmek lazım. Gidiyoruz. Evet. Şimdi ıı, tane rastgele araba seçelim. Mesela bunu seçtim. Rastgele ama. Bunun hızını çok altalım. Bu ne? Tamam, hızlandı. Evet arkadaşlar. Evet, kartımız burada. Arkadaşlar size söyleyeyim ki e, yani size bir şey daha söylemek istiyorum ki buradaki karta, yani burada iki tane, nerede o kartlar? Ee, nerede ya o kartlar? Bir dakika. Buradaki iki tane kart var ya, bu mavi kart. Buna benziyor ama bu değil. Bu değil arkadaşlar. Bu bu yani açmıyor, görüyorsunuz ki bu açmıyor. Ama bu açıyor. Yani elektrik yerinin anahtarı bu. Açtık, tamam. Şimdi arkadaşlar açtık hiçbir şey. Şimdi bura. Buranı yapamıyoruz. Neden? Çünkü bir şey lazım. Onu yapmak için de ben size şu göstereceğim. Şu şifre. İşte ben bunu söyledim. Bunu yapmak için de arkadaşlar buradaki kendi adınızı yazmanız lazım. Yani Roblox'ta kendi adınız, adınızı nasıl e, nasıl yazmışsınızsa yani burada da öyle yazacaksınız. Ben şimdi kendi adımı yazıyorum. Ee, bu arada arkadaşlar siz bana bu ismi yazarak bana e, dostluk gönderebilirsiniz. Bunu yazdığında görüyorsunuz ki böyle bir şey çıkıyor karşınıza ve artık aktif oldu. Buradaki görüyorsunuz ki bunu indirdim böyle. Bu kırmızıydı ya. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. Buna e, dokunamıyoruz. Bilmiyorum neden. Ama buna dokunabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu kırmızıydı ilk başta. Şimdi mavi yaptık. Bence mavi, e, yeşil kalsın. Ne mavisi? Ne yaptığını hiçbir, hiçbir, hiçbir fikrim yok. Yani ama size göstermiş oldum. Eğer böyle gizemli şeylerin devamını istiyorsanız bana like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.